Düzce Valisi Selçuk Aslan, ilgili kurum amirleriyle birlikte Cumayeri'ne bağlı Üvezbeli köyünde yaşanan toprak kayması ve heyelanlar sonrası oluşan hasarları inceledi ve yetkililerden bilgi aldı. Vali Aslan köy ziyaretleri kapsamında Üvezbeli, Dokuzdeğirmen ve Sırtpınar köylerinde vatandaşları dinleyip sorun ve taleplerini yanıtlayarak çalışmalar ve süreç hakkında bilgi verdi. Vali Aslan daha sonra Gümüşova Cumayeri Devlet Hastanesi'ni ziyaret ederek incelemelerde bulundu. otuz bir Mart yerel seçimleri öncesi mahalle ziyaretlerini sürdüren Düzce Belediye Başkanı ve AK Parti Düzce Belediye Başkan Adayı Doktor Faruk Özlü, Güzelbahçe, Körpeşler ve Sancaklar mahallelerini ziyaret ederek seçmenlerle buluştu. Özlü, iki buçuk yılı pandemi salgını, Düzce depremi ve iki sel afetiyle geçen beş yıllık dönemde şehrin kronikleşmiş bütün sorunlarına el attığını söyledi. Hava kirliliği ve çöp sorunlarının artık şehrin gündeminde olmadığını ifade eden Özlü, içme suyunda yaşanan sorunları kökünden çözmek üzere iki proje hazırladıklarını ve çalışmaların başladığını söyledi.
Merkezdeki parklara bakın. Düzce merkezdeki Avni Akyol, İnönü Parkı, Avni Akyol Parkı, Yanıt Park. Bir eski haline bakın, bir de yeni haline bakın. Arada fark var. Bakın, kent estetiği projesi uyguluyoruz. Valilik binasıyla başladık. Bir eski valilik binasının dış cephesine bakın. Bir de yeni valilik binasının dış cephesine bakın. Arada fark var. Bana sabah sekiz kırkta telefon geliyor, kütüphaneler dolu. Üçüncü bir kütüphane inşası yapıyoruz. Çünkü çocuklarımızın ders çalışma ortamlarına ihtiyacı var. Değerli arkadaşlar, bizim yaptığımız her şey bugün için değil, bizim yaptığımız her şey bu şehrin gelecek elli yılı için. Bu şehirde kurduğumuz itfaiye teşkilatı Sakarya dahil bölgesinin en güçlü itfaiye teşkilatıdır. İtfaiye teşkilatımızın binasını şehrimizin dört bir yanına yedi dakikada ulaşılabilir bir noktaya taşıdık. Geçen yıllarda başka şehirlerde, Manavgat'ta, Marmaris'te, İzmir Çeşme'de çok sayıda yangın oldu. İlk giden orman yangınları oldu. Bu yangınlara ilk giden itfaiye Düzce Belediyesi itfaiyesidir.
Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü yeniden aday olduğu otuz bir Mart yerel seçimlerine yönelik ziyaretlerini sürdürüyor. AK Parti Düzce İl Başkanı Hasan Şengüloğlu, Merkez İlçe Başkanı Buğra Alp Kocaman, Gençlik Kolları Başkanı Oğuzhan Küçük'le Beyköy Belediye Başkanı ve AK Parti Beyköy Belediye Başkan adayı Osman Kılıç'ın da Eşlik ettiği ziyaretler kapsamında Özlü, fabrika sahipleri ve çalışanlarıyla sohbet etti. Birinci Organize Sanayi Bölgesi'nde düzenlenen ziyaretlerde çalışanlar belediye hizmetleri konusunda taleplerini Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'ye iletirken yerel seçimlerde destek sözü de verdi.
Beni tanıdınız mı? Nerede oturuyorsunuz? Kazım Milli. Tanıyorum. Siz? Çok güzel. Bir sıkıntınız var mı? Benden bir isteğiniz var mı? Nasıl yemekler güzel mi? Osman.
Bir kısmı yurt dışında, e, şu gördüğünüz varillerdeki bir kısmı karışımlar, bir kısmı Tüpraş'tan. Bu
Tamam. Benden bir isteğiniz var mı? Sizin var mı?
Düzce Valiliği Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü verilerine göre sağanak yağış uyarısında bulundu. Yapılan uyarıda son değerlendirmelere göre bugün öğle saatlerinden sonra Düzce ile akşam saatlerinden sonra Bolu'da kuvvetli sağanak yağış bekleniyor. Yağışların bin metre rakım üzeri yükseklerde kuvvetli karla karışık yağmur ve kar şeklinde olacağı tahmin ediliyor. Kuvvetli yağışlarla birlikte su baskını, ulaşımda aksamalar, yükseklerde buzlanma ve don gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunmalıdır denildi. Seçim çalışmaları doğrultusunda şehrin her yanında vatandaşlarla bir araya gelen Ercan Öztürk, Düzce Bisikletçiler Kulübü üyeleriyle de karşılaştı. Selim Cici'nin başkanlığını yaptığı Bisikletçiler Kulübü üyesi onlarca gencin bir anda etrafını sardığı Ercan Öztürk, gençlere bir talepleri olup olmadığını sordu. Gençlerden gelen bisiklet parkı talebi üzerine Öztürk, sizler istersiniz de biz yapmaz mıyız? Söz veriyorum, bisiklet parkını yapacağız dedi.
Başka türlü de karşılaşamazdık.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Gel gel, çabuk buraya gelin, çabuk. Çabuk buraya gelin.
Bisiklet parkı.
Bisiklet parkı. Bisiklet parkı.
Yakalandın mı?
Ne güzel, hep böyle
Arkadaşlar, Düzce Milletvekili Ercan Bey bu konularda gerçekten Düzce'de ilgileniyor. Allah razı olsun. İlk dönemi. Bakın çocuklar, yedi yirmi dört bana söylediğiniz bağıra bağıra söyler misiniz? Ne istiyorsunuz? Bisiklet Parkı! Ne istiyorsunuz? Bisiklet Parkı! O zaman Ercan Vekili bize söz veriyor mu?
Siz isterseniz biz yapmaz mıyız? Söz yapacağız.
Söz verdi ona göre bak.
Kaza şehirler arası otobüs terminali kavşağında meydana geldi. Alınan bilgilere göre Erol Ö idaresindeki seksen bir D S dört yüz beş plakalı Beyköy Belediyesi halk otobüsü kavşak içerisinden Aziz Yıldırım Bulvarı'na seyir halinde olan Kemal A idaresindeki seksen bir D B sıfır kırk dört plakalı iş makinesine çarparak durabildi. Kaza sonrası bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Otobüs şoförü Erol Ö ile birlikte yolcu olarak bulunan yedi kişi yaralandı. Yaralılar ambulanslarla Düzce'deki çeşitli hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı. Kaza sebebiyle kısa süre kapalı kalan yol araçların kaldırılmasının ardından normal seyrine döndü. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.
Nereye gidiyoruz?
Tamam abi, ben tamam, plakaları falan aldım.
Düzce Emniyet Müdürlüğü haftalık trafik icraatlarını yayınladı. Yapılan açıklamada bir hafta içerisinde on bir bin altı yüz elli dört aracın kontrol edildiği, iki bin altı yüz on araç sürücüsüne cezai işlem uygulandığı kaydedildi. Ayrıca son bir haftada üç yüz otuz okul servisi kontrol edildi ve eksiklikleri bulunan on üç servise idari para cezası uygulandı. Trafiğe çıkmasında kusur bulunan yüz yetmiş bir araçsa trafikten men edildi. Olay Şehit Kemal Işıldak Mahallesi'nde meydana geldi. Alınan bilgilere göre D S'ye ait ahşap atölyesinden dumanlar çıktığını gören çevredeki vatandaşlar durumu Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekiplerine bildirdi. Bölgeye giden ekipler dumanın çıkış noktasını tespit ederek atölyede çıkan yangına soğutma çalışması gerçekleştirerek dumanları kontrol altına aldı.
Amcaoğlu bir bassana onu. Bastım. Evet. Bak geri geri geriye geleceğim. Burada duracağım. Geri geri gitme şansın var mı?
Olay Nasırlı Köyü ile Eminaçma Köyü birleşiminde meydana geldi. Alınan bilgilere göre Eminaçma Köyü'nden Nasırlı Köyü istikametine seyir halinde olan aracın motor kısmından dumanların yükseldiğini gören araç sahibi aracından apar topar çıkarak motor kısmındaki dumana müdahale etmek istedi. Fakat alevler bir anda yükselmeye başlayınca sürücü durumu Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine kısa süre içerisinde bölgeye gelen ekipler alev topuna dönen araçtaki yangını kısa süre içerisinde söndürdü. Konuyla ilgili inceleme başlatıldı.
İtfaiye geldi işte, daha yeni geldi, söndürüyor. Bilmiyorum, bir dur ararım.
Olay İzzet Baysal Caddesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre cadde üzerinde bisikletiyle seyreden on dört yaşındaki E D İbrahim A'ya çarptı. Bisikletin çarpmasıyla yere yığılan vatandaş yaralandı. Uzun süre bulunduğu yerden kalkamayan İbrahim A'nın yardımına çevredekiler koştu. Çevredekiler durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yerde acı içerisinde yatan vatandaş sağlık ekipleri tarafından sedyeyle ambulansa taşındı. Ambulansta ilk müdahalesi yapılan şahıs İzzet Baysal Devlet Yerde acı içerisinde yatan vatandaş sağlık ekipleri tarafından sedyeyle ambulansa taşındı. Ambulansta ilk müdahalesi yapılan şahıs İzzet Baysal Devlet Hastanesi Köroğlu ünitesine kaldırıldı. Bisikletin çarptığı vatandaşın alkollü olduğu iddia edilirken bisiklet sürücüsü on dört yaşındaki E D bisiklet yolunda yayalar yürüyordu. Elektrikli bisiklet karşı yönden gelince yayalara çarpmamak için yolun kenarına geçtim. Amca da birden yürüyünce ona çarpmış oldum dedi.
Bisiklet yolunda değil de abi. Ya, bisiklet yolunda yayalar yürüyordu abi. Elektrikli gelince ben de yayalara çarpmamak için bu tarafa geldim. Abi de birden yürüyünce ona çarpmış olduk yani.
Bugün zaten hastamız en çok söylüyor.
Bir yardımcı olabilir misiniz?
Şu, e, şey yapalım. Bir arkada. Ne tarafa abla? Bu tarafa mı? Aşağı doğru mu?
Bolu Güzel Sanatlar Lisesi'nden iki bin on yedi yılında mezun olan Merve Karakaya Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Resim Bölümünü kazandı. Üniversiteden de geçtiğimiz yıl mezun olan Karakaya Bahçelievler Mahallesi'nde resim atölyesi kurdu. Üniversitenin son yılında karşısına çıkan bir reklamla birlikte mum yapımıyla tanışan Karakaya, Resim atölyesinde de mum yapmaya başladı. Hobi olarak başladığı mum yapımında kendini geliştiren Merve Karakaya workshoplar sayesinde hobisini işletmeye çevirdi. Özel günlerde siparişler alan Karakaya, hobi olarak başladığı işte vatandaşların verdiği siparişleri yetiştiremeyecek hale geldi. Merve Karakaya, Bolu'da ilk ve tek olan mum atölyesinde magnolia, cupcake, saksı, kar küresi mumları yaparak satışa sunuyor.
Merhaba, adım Merve Karakaya, yirmi altı yaşındayım. Bolu'da yaşıyorum, burada doğup büyüdüm. Mimar Sinan Resim Bölümünü okudum. Çocukluğumdan beri aslında ben hep hobi diyebileceğimiz, sanat diyebileceğimiz şeylere hep ilgim vardı. Yani her çocuğun hayali doktor olmak, polis olmaktır ama ben hiç öyle hayallerim olmadı. Hep evde bir şeylerle uğraşmak, bir şeyler yapmak, üretmek hoşuma gitmiştir. Daha sonra işte bu vesileyle İstanbul'a gittim. Okulu kazandım, Güzel Sanatlar Üniversitesi'ne. Orada okurken sosyal medyada önüme bir tane reklam düştü. Orada pasta şeklinde mumlar yapıyorlardı. Ben normal hayatta da mum kullanan, çok fazla yakan bir insanım. Ortamı romantize etmeyi çok severim. Sonra çok merak ettim, gittim. İlk defa böyle bir şey görmüştüm. Ve çok hoşuma gitti. Benim hep hayalim şöyleydi. Kendim, kendime ait, yapmaktan zevk aldığım bir işi yaparak bir atölye çevirmek istiyordum aslında. Kendime ait bir alanım olsun, üreteyim, hobimi yapayım, işte işimi yapayım gibi. Daha sonra bu mumu da sevince Bolu'ya döndüğümde ilk işim dükkan aramak oldu aslında. Resim zaten yapıyordum. Onun yanında da bir şey olsun, kendi dükkanımı çevirsin, benim için de bir uğraş olsun resim dışında diye düşünürken böyle bir işe başlamış bulundum. İnsanlar buraya gelip kendileri de yapabiliyorlar aynı zamanda bu ürünlerden. Yılbaşı, işte on dört Şubat gibi özel günlerde daha çok rağbet oluyor. El işi ürünlerin Türkiye'de de aslında hatırı sayılır bir kitleye eriştiğini söyleyebiliriz. Artık çiçekçilerden çok el emeği ürünleri, kişiselleştirilmiş ürünleri insanlar daha çok tercih etmeye başladı günümüzde de. İşte ben de şu an kendi ürettiğim kalıplarla birlikte insanlara bu fırsatı da sunuyorum. Hem isterlerse yani bir gün geçirebiliyorlar sevdikleriyle veya tek başlarına bu işleri kendileri de yapıyorlar. Aynı zamanda onlara da bu işi öğretmiş oluyorum.
Dünya Superbike iki bin yirmi bir şampiyonu Toprak Razgatlıoğlu geçen sezon şampiyonayı beş yüz elli iki puanla ikinci sırada tamamladı. Yeni sezon için ROKiT B M W takımıyla sözleşme imzalayan Razgatlıoğlu geride bıraktığı sezonu ve yeni sezondaki hedeflerini değerlendirdi. Yeni sezonda anlaşma sağladığı takıma bir ilki yaşatmak istediğini aktaran Razgatlıoğlu şöyle konuştu.
Öncelikle çok heyecanlıyız çünkü yeni sezon Da neler bizi bekliyor şu anda bilmiyoruz. O yüzden e, heyecan var. B M W takımıyla anlaştık. Bizim için çok önemli bir sezon. E, elimizden geleni yapacağız her zamanki gibi. Tabii ki de herkesin çok büyük beklentisi var bizim e, bizim için. Çünkü özellikle B M W ile anlaştıktan sonra herkes heyecanla e, yarışları bekliyor. Çünkü B M W markası biliyorsunuz daha öncesinde gerçekten çok başarılı bir marka değildi e, yarışlarda. Ama bizle beraber farklı şeyler olacağını herkes düşündüğü için, inandığı için herkes yarışları bekliyor. E biz de açıkçası heyecandan ilk yarışı bekliyoruz. İki hafta sonra ilk yarışımız var. Antrenmanlar çok yoğun geçiyor. Özellikle Deniz, Can, Bahattin, onlarla beraber burada antrenman yapmak gerçekten çok güzel ve eğlenceli. Ee, tek başınıza antrenman yaptığınız zaman hiçbir zaman bir yararını görmedik. Çünkü e, biriyle çekişmeye başladığınızda antrenmanda gerçekten bir yarış atmosferi oluşuyor orada ve e, antrenman aslında daha yararlı bir hale geliyor. E, çünkü antrenman bile olsa, ufak motor sürseniz bile e, her zaman bir şey öğreniyorsunuz antrenman yaparken, motor sürerken. E, gerçekten çok yoğun geçiyor. Özellikle son altı gündür hava güzel, havayı değerlendiriyoruz ve her gün antrenman yapıyoruz. E, bizim açımızdan çok güzel geçiyor ve yorucu geçiyor. Özellikle e, günümüzün e, yarısından çoğunu e, pistte geçiriyoruz ve her gün motora biniyoruz. Şu an her şey çok güzel. E, özellikle tabii ki de e, dört senenin ardından başka bir takıma, başka bir e, atmosfere geçmek e, tabii ki de e, bir farklı karşılıyorsunuz ama e, dediğim gibi içerideki atmosfer çok güzel ve takım, e, arkadaşlarım çok iyi. Özellikle çalışanlar, e, herkesin yüzü gülüyor diyebilirim. E, çünkü onlar da artık bir başarı bekliyor, başarı istiyor. Yani ellerinden geleni yapıyorlar ve senelerdir e, aynı takım ve farklı bir yeniliklerle herkesin yüzü gülmeye başladı. E, çok güzel karşılandım içeride. E, bu bizim için çok önemli. Yani karşı taraf ne kadar pozitif olursa biz o kadar pozitif oluyoruz. O yüzden şu anda her şey çok güzel gidiyor. İnşallah başarılar elde ettikten sonra da daha da iyi gideceğini düşünüyorum.
Sakarya İl Jandarma Komutanlığı sorumluluk bölgesinde çalışmalarını sürdürüyor. Karasu ilçesinde bir şahsın evinde ve iş yerinde yapılan aramada yedi yüz otuz altı bin adet dolu makaron, elli kilogram kıyılmış tütün, yüz beş adet elektronik sigara, bir adet sigara sarma kağıdı ele geçirilirken şüpheli gözaltına alındı.